Merhaba çocuklar. Bugün sizinle bir kelime ve ünlü birisiyle ilgili sohbet edeceğiz. Kelimemiz metropol. Nedir metropol? Metropol bir ülkenin turizm ve kültürel açıdan, ekonomik açıdan en gelişmiş olan merkez şehirleridir. Bizim Türkiye'mizin metropol şehirlerinden başlayarak dünyamızın bazı metropol şehirlerinden size bazı örnekler göstermek istiyorum. Hazır mısınız? Evet, başlıyoruz. Evet, Türkiye'mizin en büyük şehri ve en büyük metropolümüz olan İstanbul. Burası Türkiye'mizin başkenti Ankara. Türkiye'nin üçüncü büyük şehri İzmir. Evet, şimdi de dünyanın metropol şehirlerinden bazı örneklere bakalım. Burası Japonya'nın Tokyo şehri. Evet, burası Güney Kore ülkesinin Seul şehri. Burası Meksika ülkesindeki Mexico City şehri. Burası Amerika ülkesinin New York şehri. Evet, burası Hindistan'ın Mumbai şehri. Burası Brezilya ülkesinin Sao Paulo şehri. Burası yine Amerika'nın Los Angeles şehri. Burası Çin ülkesinin Şangay şehri. Evet, burası Rusya ülkesinin Moskova şehri. Çocuklar, dünya üzerinde birçok ülkenin daha birçok metropol şehirleri var. Ben size bunlardan bazılarını örnek olarak gösterdim. Metropol kelimesinin anlamını öğrendik. Neymiş metropol? En gelişmiş, kültürel, e, ekonomi açısından en gelişmiş, en kalabalık olan merkez şehirlermiş metropol. Evet çocuklar, şimdi sizlerle ünlü ismimiz olarak Sabiha Gökçen ile ilgili birazcık sohbet edeceğiz. Size küçük bilgiler vermek istiyorum. Sabiha Gökçen kimmiş? Birazcık onu tanıyalım. Çocuklar, Sabiha Gökçen Türkiye'nin ilk kadın pilotlarından olmakla beraber aynı zamanda da dünyanın ilk kadın savaş uçağı pilotudur. Bursa vilayet başkatibi olan Hafız Mustafa İzzet Bey ile Hayriye Hanım'ın kızları olan Sabiha yirmi iki Mart bin dokuz yüz on üç yılında Bursa'da dünyaya gelmiş. Anne ve babasını çok küçük yaşta kaybeden ve ağabey Neşet tarafından büyütülen Sabiha bin dokuz yüz yirmi beş yılındayken, daha henüz on iki yaşındayken Bursa ziyareti sırasında evlerinin yakınındaki Hünkar Köşkü'nde konaklayan dönemin Cumhurbaşkanı Atatürk'e ulaşmayı ve ona okumak isteğini iletmeyi başarmış.
Atatürk ağabeyinden izin alarak zor şartlar altında yaşayan Sabiha'yı evlat edindi ve Ankara'ya götürdü. Atatürk'ün Sabiha'dan başka yedi tane daha manevi çocuğu var çocuklar. Bir bakalım kimlermiş isimlerine. Zehra, Rukiye, Afet, evet burada Sabiha, Nebile, Ülkü, Mustafa, Abdurrahim. Bunlar Atatürk'ün manevi çocukları. Sabiha, Çankaya İlkokulu, Arnavutköy Amerikan Kız Koleji ve Üsküdar Amerikan Kız Lisesi'nde eğitim gördü. Rahatsızlığı nedeniyle eğitimine ara vererek eğitimini kesip Heybeliada ve Viyana'da tedavi gördü. Bir süre Fransızcasını ilerletmek amacıyla Fransa ülkesindeki Paris şehrinde bulundu. bin dokuz yüz otuz dört yılında soyadının kanunun çıkmasından sonra Sabiha'ya Mustafa Kemal tarafından Gökçen soyadı verildi. Sabiha Gökçen bin dokuz yüz otuz beş yılında Türk Kuşu Uçuş Okulu'nun açılış töreninde yapılan planör gösterilerinden çok etkilenmiş ve bu gösterilerden etkilendikten sonra havacılığa ilgi duymaya başlamış çocuklar. Atatürk'ün de destek vermesiyle bin dokuz yüz otuz beş yılında Türk Hava Kurumu'nun Türk Kuşu Sivil Havacılık Okulu'na girdi ve Ankara'da yüksek planörcülük brövelerini aldı. Şimdi yüksek planörcülük brövelerini diyor. Planörcülük bröveleri ne demek? Planör ne demek? Planör hava akımlarından faydalanarak motorsuz uçabilen bir hava aracı. Bunlar motor olmadan uçabilen, e, hava akımıyla uçabilen araçlarmış. Peki bröve ne demek? Bröve de belli bir eğitimden sonra uçak kullanabilecek duruma gelmiş kişilere verilen bir belge. Yani planör, e, planör bröveleri demek e, bu uçağı kullanmak için gerekli olan belgeyi aldı demek. Gökçen yedi erkek öğrenciyle birlikte Kırım'a gönderilerek altı aylık yüksek planörcülük eğitimini Koktebel Yüksek Planör Okulu'nda tamamladı. Moskova'ya motorlu uçak okuluna gitmeyi planlıyormuş. Ancak manevi kız kardeşi Zehra'nın ölüm haberini almış ve hemen ülkesine geri dönmüş. Bir süre e, hayata küsmüş olan Sabiha Atatürk'ün desteğiyle yeniden çalışmaya başlamış. Eskişehir Havacılık Okulu'nda Sami Uçan ve Muhittin Bey'den özel uçuş eğitimleri almış. yirmi beş Şubat bin dokuz yüz otuz altıda ilk defa motorlu uçak ile uçmaya başlamış.
Gökçe'nin uçuş eğitiminde gösterdiği başarılardan dolayı Atatürk kendisine şunları söylemiş. Beni çok mutlu ettin. Şimdi artık senin için planladığım şeyi açıklayabilirim. Belki de dünyada ilk askeri kadın pilot olacaksın. Bir Türk kızının dünyadaki ilk askeri kadın pilot olması ne iftihar bir olaydır, tahmin edersin değil mi? Şimdi derhal harekete geçerek seni Eskişehir'deki Tayyare Mektebi'ne göndereceğim. Orada özel bir eğitim göreceksin. Tayyare eskiden e, eski dilde olan bir şey çocuklar. Tayyare Mektebi derken e, uçak okulu, tayyare, uçak, mektep, okul. O yıllarda kızlar askeri okullara alınmadığı için özel bir üniforma giydirilerek Eskişehir Uçuş Okulu'na bin dokuz yüz otuz altı ve bin dokuz yüz otuz yedi döneminde on bir ay boyunca özel eğitim almış ve bu eğitim sırasında kendisine ilkokul öğretmeni Nüveyre Uyguç eşlik etmiş. bin dokuz yüz otuz yedi yılında başlatılan hava harekatında yer alarak dünyanın ilk kadın savaş pilotu oldu. Bu harekatta gösterdiği üstün başarı sebebiyle Cumhurbaşkanı, Başbakan ve Genelkurmay Başkanı'nın da katıldığı bir tören ile kendisine Türk Hava Kurumu Murassa yani İftihar Madalyası verildi. otuz Ağustos bin dokuz yüz otuz yedi'de askeri uçuş brövesini yani belgesini aldı. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında uçağıyla beş gün süren bir Balkan turu yapan Gökçe'nin ünü bu turla dünyaya yayıldı çocuklar. Evet, İstanbul'dan havalandıktan sonra Atina'ya, ardından Sofra ve e, Sofya ve Belgrad'a gitti. Kendisine Yugoslav Genelkurmay Başkanı tarafından Beyaz Kartal nişanı verildi. İstek üzerine Bükreş'te bir gösteri uçuşu yaptıktan sonra altıncı gün olan yirmi iki Haziran'da İstanbul'a döndü. Bu Balkan turu, turu basının çok fazla ilgisini çekmiş ve her yerde göklerin kızı olarak anılmasını sağlamıştı. Manevi babası Atatürk öldükten sonra Sabiha çok üzülmüş. Ama e, sonrasında Atatürk'e verdiği sözü tutmak için bir an önce toparlanmış ve Türk Kuşu Uçuş Okulu'na baş öğretmen olarak tayin edilmiş. bin dokuz yüz elli beş yılına kadar görevini e, başarıyla sürdürmüş. Türk Hava Kurumu Yönetim Kurulu üyesi olmuş. Hayatı boyunca yirmi iki değişik hafif bombardıman ve akrobatik uçakla uçmuş.
Gökçen bin dokuz yüz kırk yılında Hava Okulu'nda askeri coğrafya öğretmeni Üsteğmen Kemal Esmer ile evlenmiş. bin dokuz yüz elli üç ve bin dokuz yüz elli dokuz yılında davet edildiği Amerika'da Türk toplumu ve Türk kadınını tanıtmak amacıyla giden Gökçen, Gökçen için büyük bir Amerika turu düzenlenmiştir. Son uçuşunu bin dokuz yüz doksan altı yılında seksen üç yaşındayken Fransız pilot Daniel Acton eşliğinde Falcon iki bin uçağıyla yapmıştır. bin dokuz yüz doksan altı yılında havacılık kariyerinin en büyük ödülünü almıştır. Amerikan Hava Kurmay Koleji'nin mezuniyet töreni için düzenlenen Kartallar Toplantısı'nın onur konuğu olarak katıldığı Maxwell Hava Üssü'ndeki törende dünya tarihine adını yazdıran yirmi havacıdan birisi seçilmiştir. Bu ödüle layık görülen ilk ve tek kadın havacı oldu. Sabiha Gökçen'in aldığı ödül ve madalyaları. Türk Hava Kurumu'nun bir numaralı övünç madalyası ve beratı, Yugoslav ordusunun en büyük nişanı olan Beyaz Kartal Nişanı ve Ordu Brüvesi, Romanya Ordusu Havacılık Brüvesi, Trakya ve Ege manevralarından dolayı verilen hatıra madalyalar, Türk kadınının seçme ve seçilme hakkı kazanmasının ellinci yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki törende verilen mesleklerinde Öncü Kadınlar plaketi, Selçuk Üniversitesi'nin Fahri Doktorluk Payesi, Türk Hava Kurumu tarafından bin dokuz yüz seksen dokuzda verilen altın madalya, bin dokuz yüz doksan birde Uluslararası Havacılık Federasyonu'nun havacılığın bütün dallarında üstün başarı gösteren havacılara verdiği altın madalyası, bin dokuz yüz doksan altıda Amerika'nın Maxwell Hava Üssü'ndeki törende dünya tarihine adını yazdıran yirmi havacıdan birisi unvanı. Ordu, çeşitli dernek ve kuruluşların verdiği yirmi sekiz adet plaket. Ölümünden iki yıl önce hukukun egemenliği tarafından onuruna verilen törende kendisine adına bestelenen klasik rock opera tarzındaki eser dinletildi. Evet, Sabiha Gökçen'in yaşlandıktan sonraki hali. Evet çocuklar, burada Sabiha Gökçen Havalimanı'nın fotoğrafını görüyoruz. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yapımına başlanan, iki bin bir yılının Ocak ayında yapımı biten İstanbul'un ikinci havalimanına dünyanın ilk kadın savaş pilotu olan Sabiha Gökçen'in anısına onun adı verilmiştir.
Çocuklar, başarılı bir kadının, başarılı bir insanın hikayesini dinledik. Ee, çalışarak, emek vererek, azimle nerelere gelineceğini ve neler yapılabileceğinin hikayesini dinledik. Hepinizin çok çalışkan çocuklarsınız ve ileride de çok çalışkan, istediği yerlere gelmiş iyi birer birey olmanızı temenni ediyorum. Çalışmak her zaman çok faydalıdır. Çalışmayı hiç bırakmıyoruz. İstediğiniz bir şeyin mutlaka peşinden gidiyoruz, bırakmıyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Azmi hiç bırakmayın. Hoşçakalın.